Yaz. Kanka sen Twitch mi çekiyorsun?
Yaz.
E ne çekiyorsun? Nono Live mı? E Twitch çekiyorsun işte. Ha tamam. Ne çekiyorsun? Nono Live mı? Ama ben Nono Live'dan çekiyordum eskiden ama Twitch çekiyorsun işte. Ha tamam. Oğlum tamam, YouTube canlı yayını ya, anladık anladık. Ne çek? Ama ben Nono Live'dan çekiyordum eskiden ama kanka oyun bende biraz düzelmeye başladı, adamlar çıkıyor.
Hı.
E Twitch çekiyorsun işte. Ha tamam. Oğlum tamam, YouTube canlı yayını ya, anladık.
Bir dakika.
Ama ben Nono Live'dan çekiyordum eskiden
Hı.
ama kanka oyun bende biraz düzelmeye başladı, adamlar çıkıyor. Ha tamam. Oğlum tamam, YouTube canlı yayını ya, anladık.
Bir dakika.
Haydi bilirsiniz. Bence çek abi hiç kimse izlemiyor bence. Zaten abi çekiliş yapacağız ya. Çekiliş işte ne peti verelim abi sence? Ultra Beast'i kabul etmezler, onu biliyorum. Hadi Infinity Lord.
Evet, zaten Ultra Beast'i kabul etmezsiniz biliyorum. Etmezler. Kanka çünkü bize göre Ultra Beast en ezik. Onlara da eziktir. Bir dakika. Hop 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 hop. Kanka ben de çok az kasıyor. Sen